İstanbul Ticaret Üniversitesi, Yapay Zeka Politikaları Derneği AIPA ile bir işbirliği protokolü imzaladı. İstanbul Ticaret Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yücel Oğurlu ve AIPA Başkanı Zafer Küçükşabanoğlu'nun imzaladıkları işbirliği protokolünün törenine İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Celalettin Aktaş, İletişim Bilimi ve İnternet Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Füsun Alver, AIPA Başkan Yardımcıları Gökhan Varan ve Doktor Şebnem Özdemir'le çalışma arkadaşları katıldı. İmza töreninin ardından söz alan İstanbul Ticaret Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yücel Oğurlu, faydalı ve başarılı işler yapılacağını belirtti.
İletişim Fakültemizin rehberliğinde, e, İletişim ve İnternet Enstitümüzün e, yine rehberliğinde e, ve sizin bilgi birikiminizle, sizlerden bizlere gelecek enerjiyle oluşacak sinerji çerçevesinde hep birlikte koşturacağız.
Çok teşekkür ederiz.
Ve güzel, verimli, somut işler çıkacağından hiçbir şüphe, şüphemiz yok.
İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Celalettin Aktaş, imzalanan işbirliğinin hem üniversite öğrencileri hem de toplum için çok kıymetli olacağını dile getirdi.
İnşallah hep beraber çok güzel işler yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum ben de. Bu anlaşmanın imzalanmasında bu kadar hızlı hareket etmemizin en önemli sebeplerinden bir tanesi de Sayın Rektörümüzün ortaya koyduğu kararlılık, işi yakından takip etmesi.
Estağfurullah.
Bunu da vurgulamak istiyorum burada huzurunuzda, taraftarınızın huzurunda.
Teşekkür ediyorum.
AIPA Başkanı Zafer Küçükşabanoğlu ise başlatılan işbirliğinin kendilerini çok heyecanlandırdığını dile getirdi.
Hattınızdan dolayı şu an bütün üyelerimizin nezdinde her Ticaret Üniversitesi iki yüz yedi üniversite içerisinde bir numara. Değişim ve dönüşümlere ayak uyduran üniversite olması bizi çok heyecanlandırıyor. Biz konuştuk, planladık ve hayata geçirdik.
Güzel bir söz.
İnşallah şimdi bu dakikadan itibaren bu vizyonun altını dolduracağız.
İnşallah.
Büyük faaliyetler yapıp öğrencilerinizin özellikle yapay zeka konusundaki bilgilerini arttırmak için hep beraber mücadele edeceğiz hocam.
İstanbul Ticaret Üniversitesi ve AIPA arasında başlatılan işbirliğiyle yakın gelecekte üniversite öğrencilerine staj imkanlarının doğması, uluslararası panel, sempozyum, konferans gibi etkinliklerin düzenlenmesi, yapay zeka konusunda yürütülen yüksek lisans ve doktora araştırmalarına burs imkanının sağlanması hedefleniyor.